Ya şey işi.
Kalecilik.
Mesela şöyle bir iş fikri var aklımda. Araba yıkama işi makineleri. Ben şu araba yıkama makinelerinin eksikliğini görüyorum. Yani çok sık araba kullanıyorum. Araba yıkamak bir dert, bir uğraş.
Mantıklı.
Bir benzinlik istasyonuna girdiğinde her birinde yok bu makineden.
Ne var?
Makineler olan yerlerde de şey var. Genelde arabaya zarar veriyor boyaya o makineler. O da bir problem. Yani iyi bir makine yok yani. Yani şöyle bir iyi bir makine üretilse ve biz de onu Türkiye'nin her yerinde çalıştırsak bence çok müşterimiz var bu dertten müzdarip.
<laughs> Aynen.
Bir de bunu subscription iş modeliyle yapacaksın.
<laughs>
Yani mesela üye olacak, sadece sana gelip yıkatacak işte. Aylık 300 lira verecek. Bu sayede her ay senden yıkama servisi ama çok alanda bu işe sahip olman lazım. Ölçek fazla olmalı.
Abi, bar açmak mesela.
Adıyaman tütünü. <laughs> Bar açmak isteyen bir arkadaşımız var ortak. Yapma diyoruz ama yapacak.
Ya da yapmayacak belki de.
Belki de yapamayacak. O da bir.
Belki kafe açar.
Bar açmakla ilgili arkadaşımızla konuşurken onun şey düşüncesi çok şeydi ama yani. Abi yani ben oturayım para gelsin falan. Kolay para hastalığı nedir yani? İnsanlar bir şey yapmak istemiyorlar. Ama para da bir şey yapmadan da kazanılması zor bir mesele.
OnlyFans'ci bile olsam uğraşman gerekiyor yine. Efor var yani orada da.
Evet, her gün herkese cevap vermen gerekiyor. Bayağı bir zor bir meslek dalı.
<laughs>
<laughs> Her saniye online olman gerekiyor yani para kazanmak için. Orada da farklı bir şey var. Ama bu insanların yani nedir bu olay? Tüketime o kadar alışmışız ki bence ondan ya. Yani sadece tüketmek istiyoruz.
Tanrı aşkına nedir bu? <laughs> Anlatır mısın?
Tüketim hastalığı ya. Evet, üretimden çok tüketim olarak, tüketici olarak bulunmak. Yani o kadar bize dayatılıyor ki tüketme davranışları.
Peki
Üretim veya değer yaratma üzerine hiç şey yapamıyoruz.
peki tüketicilik tembellik mi yapıyor yoksa tembellikten dolayı mı sadece tüketiyoruz ve üretmiyoruz?
Odaklanamıyoruz. Bence birbirini yaratıyor durum. Mesela zaten tembel olarak başlıyorsun, sonra o seni daha da tembel yapıyor.
Ya da sosyal medya ve telefon gibi aygıtlar falan, böyle bilgisayar bizim dikkat şeyimizi bozdu ve hepimiz ADHD'li miyiz artık? Dopamin falan.
Bozuldu ya, oralar bozuldu. Yani <laughs>
Çok çok bozdu.
Artık yani dopamin şeyimiz falan, yani insanlığın ilk tarihindeki yaşadığımız o tertemiz hayatta kalma içgüdüsüyle oluşan dopamin duygusu artık çok farklı şeylere hizmet ediyor.
Şey, haklı.
İşte bizim gibi fantezi arayan insanlar için çalışıyor.
Nerede o eski bayramlar? Nerede o eski dopaminler yani? Eskiden düşün bak 2007 yılında mesela ya da 2004 falan ya da 2005 Alex de Souza gol atıyordu. Televizyonda izliyorduk akşam. Mutlu oluyorduk ve ertesi gün okula mutlu gidiyorduk. Bir hafta boyunca mutlu oluyorduk belki Fener kazandı diye falan. Hani çocukluğumu hatırlıyorum. Yani mesela Memoli vardı şey yılan hikayesi. Yani eve geliyordum akşam Memoli izliyordum. Mutlu oluyordum. Akşam çocuklar duymasın izliyorduk. Mutlu oluyorduk abi. Yani sabah Jetix açıyordum pazar günü. Spider-Man izliyordum. Mutlu oluyordum yani.
Şimdi ailelerin evlerinde böyle hiç var mı arkadaşın? Böyle çocuğu 10 yaşında çocuğu olan falan.
Ne yapacaksın falan. <laughs> Sana ne olacak?
<laughs>
<laughs> Var diyelim ki var, ne olacak?
Onlar akşam aktiviteleri yapıyor mu böyle? Yani televizyon veya birlikte bir şey yapıyor mu?
Kanka,
Yoksa herkes solo dünyalarında takılıyor mu yani?
yani
Akşam ne yapıyor bu 10 yaşında çocuğu olan insanlar?
açıkçası 10 yaşında çocuğu olan bir tanıdığım yok ama tahminimce herkesin elinde iPad, iPhone bir şeyler oyun oynuyorlardır. YouTube falan büyük ihtimalle. Ne olacak yani? Ne olabilir ki? Yani şunu diyorum, az önce anlattığım şeyde şunu kastetmiştim. Mesela sokağa çıkıp top oynuyorduk. Tamam mı? 3 saat boyunca terliyorduk falan hayvan gibi. Bunun mutluluğu bana
Sokağa çıkıp bir şey oynayan kaldı mı mesela İstanbul'da?
sanmıyorum. Sanmıyorum.
Ben hiç sokakta yani ancak böyle tarlabaşı alanlarında falan sokağa çıkan insanlar görüyorum.
Orada da top oynama amaçlı değil.
<chuckles> Aynen. Ya da ben hiç gezmiyorum ama öyle bir durum da var. Sen görüyor musun? Sen hareket halindesin.
Abi
Sokaklarda top oynayan çocuklar kaldı mı?
ya, sen hareket halindesin diyor. Sanki Cüneyt Özdemir'in bütün gün oradan oraya <laughs> geziyorum sanki.
Yok ya, şimdi satış işleri falan, hareket ediyorsun, arabayla geziyorsun, cart curt.
Abi ben otobanlarda geziyorum. Sokaklarda top oynayan görmedim. 10 yıldır görmedim yani. Ve hani öyle bir şeyin olduğunu sanmıyorum artık. Çünkü trafik falan, arabalar vızır vızır. Öyle sokakta top oynamak riskli işler. Bunlar yani. <laughs> Sanmıyorum. Ama neyse az önce şunu anlatmaya çalışıyordum. Bana bir top oynamanın verdiği mutluluk 4 gün yetiyordu. Şu an mesela hayvan gibi evde bir sürü farklı aktiviteyi bir saat içinde yapsam bile o mutluluğu vermiyor yani. Hani okey falan tamam. Şimdi ne yapacağız falan. Hani artık mutlu olmak daha zor.
Yani artık bir de büyüyünce insanın mutlulukla ilişkisi de değişiyor. Ben mutlu olmak da istemiyorum mesela. Nasıl sevgi ve meselesinde, aşk meselesinde söylediğim gibi mutluluğu aramak da biraz saçma geliyor bana.
Evet, bu senin kendini kandırışın ve kendini bir şeye şartlaman ve artık ben böyleyim demen.
Yani bilmiyorum. Ben yani modumun ne olduğunun meselesinin hayatıma yön verdiği yerde bulunmak istemiyorum ve böyle mutluluğu şunu fark etmedik mi yani? Mutluluğu elde ettikçe giden bir şey.
Evet.
Yani çok da önemli mi? Sürekli kaybedeceğim bir savaşa girmek yani.
Çok doğru bakış açısı.
Çok fazla Evet, sürekli kaybedeceksin. Yani bunu kazandığın ve onu sürdürdüğün bir şey yok. O yüzden <clears throat> ya mesela şöyle bir konu var. Nuri Bilge Ceylan'a geliyorum buradan.
Lütfen.
Nuri Bilge Ceylan filmlerine dikkat edersen hayatın çok sıradan kısımları konu alınır. Çok olağan. İnsan ilişkilerine bakarsın işte bir anda ve orada mesela şey gibi bir durum vardır. O duvara sanki seni odaklar. Çok sıradandır, otomatizedir her şey. Ama o sıradanlığın içerisindeki zenginliği keşfedersin. Bir tane yazar var hatta, Bergman diyesim vardı, unuttum. Unutacağım büyük ihtimal, hatırlayamayacağım. Orada da mesela duvarı tasvir ediyor sana. Duvarın içerisindeki o kırıklıklara bakıyorsun. Ondan sonra o güneşin oraya yansımasına bakıyorsun. Sonra bakıyorsun içeride karıncalar varmış. O karıncaların arasındaki ilişkiye bakıyorsun. Aradaki geçen rüzgarın karıncalara etkisini görüyorsun ve duvar kadar çok sıradan bir yerde bile acayip bir zenginlik var. Bu bakış açısından yaklaşırsan hayata, hayat çok zengin ve aslında yani her şeydi.
Evet.
Ben mesela bunu fark ettikten sonra yaşlılara odaklanmaya başladım. Çünkü yaşlıların hepsi çok odak dışı. Hep biz Brazilian butt kadınlar veya işte <laughs> çok çok yakışıklı erkekler veya çok zengin şeyler, böyle bir şeyin çok olduğu ama böyle çok şaşalı şeylere odaklanıyoruz. Bir gün yaşlılara odaklanın yani. O yaşlıların o kırışıklıklarının derecelerine falan bakın. Karakterlerine bakın.
Bak gerçekten çok güzel, çok güzel bir yere parmak bastın.
Çok ilginç. Çok ilginç.
Hemen bir anımı anlatmak istiyorum. Bir gün şeyde bizim yazlıkta ya bu 3 yok 2 sene önce falan oluyor bu arada. Öyle çocuk falan değilim. Hani 26-27 yaşındayım yani bu olay sırasında. Neyse. Bizim yazlığa gittik abi arkadaşlarla ve bu hani bizim çocukken gittiğimiz bir yazlık. Böyle uzun yıllardır gitmiyorduk oraya. Gittik. Ben de işte nostalji sevgisi çok fazla biliyorsun. Sonra sabahladık, tamam mı? Sabahın 7.30'unda falan böyle ya da 6.45 falandı. Sahile indik abi, böyle hafif güneş çıkmış falan. Mayoları giydik, sahile indik, tamam mı? Sabahlamışız, yorgunuz, bütün gece partilemişiz falan böyle. Üç arkadaş İstanbul'dan daha yeni gelmişiz o günün gecesinin sabahı. Duba'da duruyorum. Bir tane yaşlı çift geldi. Ben de böyle çok mutluyum o sırada. Ve böyle işte güneş çıkıyor, güneş gözlüğü takıyorum böyle, hani her şey çok iyi, hava müthiş, denizdeyim böyle, bacaklarım denizde, Duba'da oturuyorum. Neyse bir tane amca geldi. Ben böyle yüzümde kocaman bir gülümsemeyle günaydın dedim, tamam mı? Adamlar böyle o kadar mutlu oldu ki dediler sana da günaydın yakışıklı falan diyor böyle amca. <laughs> Dedim nasılsınız, nasıl gidiyor gününüz, harikadır umarım falan diyorum böyle. Böyle teyze de hemen şey oldu, intrigued oldu böyle, geldi dedi. Sen buralı mısın falan böyle sorular soruyor falan. Dedim ben yani çocukken işte buralardaydık hani 20 yıldır burada yazlığımız var vesaire dedi. Onlar da diyor işte biz de 30 yıldır buradayız bilmem ne. Aa ne güzel şeyi tanır mısınız bilmem ne. Oradan öyle muhabbet falan filan. Hani şunu anlatmaya çalışıyorum bak. Bir gün durduk yere birisine günaydın dedim. Oradan muhabbet başladı ve o insanların gününü gün ettim orada ve amacım bu değildi. Yani ben sadece yani neşe saçıyordum o anda.
Ve gerçekten günleri gün oldu ve bana adam sorular sormaya başladı. Bu sırada da denize girdi Duba'dan, merdivenden inerek böyle ve denizin içinde hala benimle sohbet ediyor. Diyor ki ne iş yapıyorsun diyor. Ben anlatıyorum. Diyor aa bak benim oğlan da şöyle falan bilmem ne. Aa diyorum çok iyi falan. <laughs> Hani o gün o kadar mutlu oldum ki yani normalde yapmadığım bir şey çünkü. Kimse oturup böyle bir yerde birine günaydın demez durduk yere, değil mi? Hani o gün diyesim geldi ve o gün devamında herkese böyle iyi günler, günaydın, nasılsınız, kolay gelsin falan demeye başladım. Ha bu arada tabii şunu söyleyeyim, burası İstanbul değil. Hani Didim'de böyle 100 bin nüfuslu küçücük bir kasaba yani. Anladın mı? Hani bunu İstanbul'da yapsam birine böyle günaydın desen siktir lan der belki de. Hani kes lan der. <laughs> Sen
Bence demeyebilir ya. Yani her şey yani okey bir davranış.
şey gibi abi.
Gülümsemek falan yani bunun dili yok gibi her yerde karşılanabiliyor.
Tabii de şunu demeye çalışıyorum. Şimdi ben mesela tekele giriyorum, bir şey alıyorum. Eyvallah kolay gelsin diyorum. Adam cevap bile vermiyor yani.
Evet, onlarda o var ya. O duyarsızlık noktasına gelmişler. O kadar kolay gelsin duyuyor ki kendisi de şeye dönüşüyor.
Yani içinden şey diyor, kolaysa başına gelsin <laughs> amına koyayım diyor büyük ihtimal.
Aynen. O yani o toplu o kendimize bulmamız gereken o kelimeden dolayı bu gerçekleşiyor her şey. Toplu bir üzüntümüz var yani. Bir yılgın yılgın bir hoşgörüyle hayatı yaşama durumumuz var. Ama benim o mutlulukla alakalı bakış açımda da şu var. Hayat çok zengin içerisinde. Hatta bu zenginliği içsel tarafa da çekerek mesela meditasyon gibi bir şey var. Gözünü kapatıyorsun, nefes alıyorsun ve sadece vücudunu hissediyorsun veya nefesine odaklanıyorsun. Orada bile uçuyorsun. Orada bile mükemmel zenginlikler keşfedebiliyorsun kendinle alakalı. O yüzden <clears throat> çok fazla aşırılarda veya çok mutlu olmayı tüketimle olmasındansa, bunların arayışındansa hedeflerimize odaklanalım ve onları yaparken mutlu olmayı kendimize bir bakış, yani bir hayata karşı duruş olarak, o derinliklerde zenginliği keşfetmek olarak tutmaya çalışalım.
Evet.
Ve bunun sonunda yine stoklanabilir değer kafası söylediğim gibi. Ve bunun sonunda, bu sürecin sonunda bir değer yaratıyorsun. Bu değer yarattığın için de daha değerli bir alan inşa etmiş oluyorsun. Hem kişisel olarak daha anlamlı bir yaşam hem de insanlara bunu sunabiliyorsan ne mutlu yani.
Aynen. Aynen. Değer içinde değer yani. Ve her şey algı abi falan diyormuş. <laughs> Her şey bakış açısı abi. Yani hayat çok zengin, evet, sen bakıp böyle hani bak ben mesela Fikirtepe'de şantiyenin ortasında oturuyorum. Her yer böyle yarım kalmış gökdelenler, tamam mı? Bakıyorum mesela bazen ya iğrenç diyorum. Bazen diyorum ki yeni başlangıçlar aslında güzel yapılandırılıyor, yeniden yapılanıyor falan. Bazen ya bakış açınla alakalı. Neyse bunu zaten 250 bölümde 100, 105 kere söylemişizdir zaten.
Evet.
Her şey algı abi. <laughs> O yüzden Chusaq Experience'ın sonuna geldik. Evet, kapanış cümleleri alalım. Mr. Chusaq.
Evet, gayet keyifli bir sohbet oldu tekrardan ve tekrardan yapacağız bunu ve bir daha tekrardan yapacağız.
Sonra bir daha.
Süreçleri evet mutlu olmasak da devam edeceğiz ve sizin kulaklarınızda yer edinmek, gerekirse arsa almak, kat çıkmak istiyoruz zihninizde.
Ve sonra bir daha. Zihninize kalsın.
Zihninizde bize harcadığınız alanlar için teşekkür ediyoruz ve imarı iznini vermeyi unutmayın diyoruz. Bir müteahhit.
Son olarak. <laughs>
<laughs>
Evet, bir sonraki bölümde kalan 10 iş fikrini de artık yaparız. Çünkü 10 tane falan söyledik. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.